Merhabalar, Superistar'a hoş geldiniz efendim. Siz takipçilerimle buluşmak her zamanki gibi beni heyecanlandırıyor. Evet, güzel şeyler her zaman insanı heyecanlandırır, başarılı şeyler de. Peki şimdi de e, boş e, süpürgem geldi. Gerçekten içi, bo- içi boş mu dolu mu görelim. Evet, ağırlığına bakacak olursak benim bu kilomda var sanırım. Wow, gerçekten görünümü bile harika. Evet, makinamız o bayağı da ağır. Evet. Uzun zamandır düşünüyordum zaten. Benim normal su sistemim vardı. Evet, bir de boş e, şarj edilebilen, günlük kullanabileceğim bir süpürge alayım dedim. Boşta karar kıldım. Gerçekten e, e, bunda da memnun kalacağımdan eminim. Kullanınca hafta sonu tavsiyelerimi söyleyeceğim. Peki Superistar'a abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz.